Bir Tutam Arıcılık'tan merhaba arkadaşlar. Şimdi mucize kovanımızı açıyoruz. İçini kontrol ediyoruz. Tek tek kontrol edeceğiz. Ana arıya bakacağız. Yumurta atma durumuna bakacağız. Kek durumuna bakacağız. Stok durumuna bakacağız arkadaşlar. İzlemekte kalın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, mucize kovanımı açıyorum. Ne durumdalar kontrol edelim birlikte. Ona şurup takviyesi yapmıştık. Kek takviyesi yapmıştık. Ve ayrıyetten de ballı bir çıta, stoklu bir çıta vermiş, çıta vermiştik. Ona yaptığımız vitamin daha halen bitmemiş duruyor. Şöyle kenara alalım. Şurubunu içmişler. Evet, şurubu bitirmişler şöyle gördüğünüz gibi. İçinde halen gezenler var. Keklerimiz duruyor. Çok fazla bir stok yapmıştık ona. Kek bitmek üzere neredeyse. Bu keki de yarıya kadar yemişler. Ve yemeye devam ediyorlar. Şöyle göstereyim. Hava biraz serin, hızlı, hızlı çalışmak istiyorum. Hatırlarsanız diğer videolarda bu kovanımız iki çıtaydı. Kışın iki, iki çıtaydı. Takviye yapmıştık. Birleştirme yapmıştık. Şu vermiş olduğumuz stoklu ballı çıtanın yarısını yemişler. Evet. Gayet nüfusları güzel. Bakalım ana arımız buraya yumurta atmış mı? Yok, buraya atmamış. Aynen, buraya da atmamış. Gördüğünüz gibi nüfusu bayağı kalabalık. İki çıtaydı bu arımız. Evet, çıkan yavrularımız var. Çıkmak üzere olan yavrularımız var. Maşallah. Hem bu arımıza stok takviyesi yapmıştık, hem erkeğe giden arımızı birleştirmiştik. Arımız iki çıtaydı. Şu an gördüğünüz gibi. Ve ana arımız da burada. Şöyle göstereyim size ana arımızı. Evet, ana arımız şuradan parmağımın ucunda hemen.
Ana arımız burada. Arımızı rahatsız etmeyelim. Arımızı rahatsız etmeyelim. Yerine koyalım hemen. Ana arımızı gördük. Gayet sağlıklı. Yumurta atmaya devam ediyor. Stok çıtasına bakalım. Evet. Bu çıta stok bitmiş üzere. Buraya da yavru atmış ana arımız. Onlar da çıkıyor. İnşallah daha güzel olacak. İnşallah bu arımıza kat attığımız günleri de göreceğiz. Bu arımızdan aldığımız bütün balı hepsini fakir bir aile var. Ona vereceğim inşallah. Tabii bu arımıza destek vereceğiz, şurup vereceğiz. Destekleyeceğiz, çoğaltacağız. İnşallah her şey daha güzel olacak. Keklerini takviye edelim. Evet arkadaşlar, mucize kovanıma tam bir kek vereceğim. Kekleri bitmek üzere zaten. Ee, bir buçuk hafta sonra veya bir hafta sonra şurup beslemesi yapacağım. Hava ısınacak. Şu anda havalar daha halen tam ısınmadı. O yüzden arımızda fazla rahatsız etmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beni desteklemek için abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Hoşça kalın.